doksan sekiz vaka ve ilk kayıp. Bir hafta önce ilk kez tespit edilmişti Türkiye'de korona. İlk vakanın ardından geçen yedinci günün sonunda dün akşam Sağlık Bakanı Fahrettin Koca çıktı yine kameraların karşısına ve kötü haberi verdi. Bir hastamı kaybettim diyerek koronadaki ilk can kaybını Türkiye'ye duyurdu. seksen dokuz yaşında bir erkek hayatını kaybeden kişi hastalığı şu an tedavisi devam eden Çinli çalışanından kaptığı sanılıyor. Can kaybının dışında vaka sayısını da güncelledi bakan. Bir önceki gün yani altıncı gün kırk sekiz koronalı vaka vardı. Bir gün sonrasında sayı iki katından fazla arttı. doksan sekiz kişi şu anda Türkiye sınırları içinde hastalığa yakalandığı teşhisiyle tedavi altında.
Koronavirüsle mücadelemizde bugün ilk kez bir hastamı kaybettim.
Türkiye'de ilk koronavirüs vakasının görülmesinin üzerinden bir hafta geçti. Dün gece ilk ölüm haberi geldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca kötü haberi sesi titreyerek verdi.
İlk kaybımız olan beyefendiye Allah'tan rahmet diliyorum. Toplumu temsilen onu en yakın takip eden kişilerdenim. Kendisi seksen dokuz yaşındaydı. Virüsü Çin temaslı bir çalışanından aldı.
Sağlık Bakanı koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden seksen dokuz yaşındaki erkek hastayı yakından takip ediyordu. Hastanın virüsü Çin'le teması olan bir çalışanından aldığını açıkladı. Yeni yapılan testlerle Türkiye'deki vaka sayısının da doksan sekize yükseldiğini duyurdu.
Bugün yapılan testlerde pozitif sonuç elli bir kişidir. Toplam hasta sayımız doksan sekiz olmuştur. Pozitif sonuçların büyük kısmı iyileşme ile sonuçlanıyor. Bunun için gerekli destek tedavisini veriyoruz.
Yaşlıların yüksek risk grubunda olduğunun bir kez daha altını çizdi. Yapılan uyarıların dikkate alınmasını istedi.
Herkesi tedbirlere harfiyen uymaya davet ediyorum. Bugünler böyle devam etmeyecek. Hayatımızı bu şartlara göre düzenleyelim. Bir buçuk iki ay direnelim.